Kızılcık Şerbeti'nin Alev'i siyahlar içinde büyüledi. Müjde Uzman'a yorum yağdı, Apo mu aldı o saati? Show T V ekranlarında yayınlanan Kızılcık Şerbeti'nde Alev karakterini canlandıran Müjde Uzman, siyahlar içerisinde verdiği pozla yorum yağmuruna tutuldu. Kızılcık Şerbeti'nin Alev'inin siyahlar içindeki paylaşımına yorum yağdı. Show T V ekranlarında yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisinde Alev karakterine hayat veren oyuncu Müjde Uzman, oyunculuğu dışında sosyal medya paylaşımlarıyla da sık sık gündeme geliyor. Güzel ismin son pozları sevenleri tarafından çokça beğeni almaya devam ediyor. İlk kez Paramparça Aşklar projesi ile sektöre adım atan otuz sekiz yaşındaki Müjde Uzman, sık sık sosyal medya hesabı üzerinden yeni pozlarını yayınlıyor. Uzman'ın Instagram'da sekiz yüz kırk iki bin takipçisi olduğu biliniyor. Ünlü oyuncunun paylaştığı son poz da en beğenilen pozlarından biri oldu. Apo mu aldı o saati? Müjde Uzman'ın siyahlar içinde çekildiği fotoğrafına takipçilerinden binlerce beğeni gelirken, yorum da geldi. Bazı takipçiler ünlü oyuncu için, "Harika olmuşsun, karakterin adı gibi, Alev gibisin gerçekten," yorumlarında bulundu. Bir takipçinin ise dizideki Abdullah karakterine gönderme yaparak ve kolundaki saati işaret ederek, "Apo mu aldı o saati?" yorumunda bulunması dikkat çekti. İşte Müjde Uzman'ın çok konuşulan siyahlar içindeki pozu.